Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusunun sınıra büyük bir sevkiyat yaptığı, evet, tartışılmaz bir gerçeklik. Şu anda bu yayını yaptığımız anda bile sınıra yoğun bir sevkiyat söz konusu. Ermeni birliklerinin, daha doğrusu Ermeni çetelerinin cezalandırılması yanında, evet, toprak kazanma amaçlı yapılacak olan harekat an meselesi. Evet, epey bir hazırlık yapıldı, yapılıyor. Hava şartlarına karşı Azerbaycan ordusu, hatırlayın, kış tatbikatlarına çok alışkın. Azerbaycan ordusu kışın ne harekatı diyenler var. Onlara bu görüntüleri getiriyorum. Yapılan hazırlıklar ve sevkiyatlar tüm titizlikle ve gizlilikle yapılıyor. Özellikle Rusya'nın içinde bulunduğu büyük travmayı Azerbaycan kâra dönüştürecek. Özellikle Rusya'nın çekilmesiyle Fransa'nın ve Batı'nın buraya gelmesinden çekinen Rusya'nın da bu harekata ses çıkarmayabileceği konuşuluyor. Evet, Azerbaycan birlikleri Türkiye'de kışa karşı dayanıklı bir şekilde komando birlikleriyle bu eğitimleri sonuna kadar aldı ve alıyor. Şimdi zor arazilerde çatışmalar ve mücadeleler tabii ki olacak. Ama Azerbaycan ordusunun özellikle o bölgelere yolladığı ve yollayıp belli alanda eğittiği güçlü birlikleriyle büyük sürprizleri yaşatacak onlara. Türkiye ve Azerbaycan bu tatbikatları niçin yaptı diyenler, bu tatbikatların bu kadar yoğun olduğuna bir anlam veremeyenlere ne kadar güzel örnek. Evet, Azerbaycan ordusu büyük bir harekata hazır. Azerbaycan ordusu kış ve her türlü zorluklara karşı büyük bir kararlılık içerisinde. Evet, Azerbaycan her koşulda savaşa hazır dedik ve bunun da tabii ki meyvelerini göreceğiz. Özellikle bu tatbikatta hem araç gereçlerin çalışması hem de yoğun bir şekilde bu kış ortamına karşı güçlü bir şekilde direnmek için kuvvetler hazırlık içerisinde. Evet, birlikler gidiyor ve Azerbaycan ordusu güçlü bir şekilde bu harekat hazırlanıyor. İlk anda Hocavent ve Hocalı istikametinden gidecek diyenler var. Bir taraftan özellikle SİHA'larla önce Ermeni hedeflerinin ve mevzilerinin etkisiz hale getirileceğini söyleyenler var. İşte SİHA'larla bölgede büyük bir harekat ve büyük bir çaba gösteren Azerbaycan ordusu gerçekten çok önemli başarılara imza atıyor. Ve bu başarılarıyla da gerçekten önemli kazanımlara yol açıyor. Azerbaycan ordusunun bu başarıları ve özellikle yeni harekatı ansızın gerçekleşecek. Bana 2. Karabağ Savaşı'nda gerçekten bu yönde bir çatışma olamayabilir, bir şeyler olmayabilir diyenlere sesleniyorum. Evet, büyük harekatlar gelecek. Evet, büyük adımlar gelecek. Azerbaycan güçlü bir şekilde mücadeleye atılıyor. Sevkiyatlar başladı, aralıksız devam ediyor. Askerlerin bölgeden görüntü vermesine yasak konuldu.
Tabii ki takviye gerekiyor, tabii ki lojistik gerekiyor ve Azerbaycan kuvvetleri özellikle sınır boylarındaki ihtiyaçlarını tamamıyla evet gideriyor. Ama şu bir gerçek ki özellikle bölgede Kırmızı Pazar ve Kaharmat Köyü, bunun yanında birçok alanda mevzilerde Azerbaycan ordusu harekat içinde. Şimdiye kadar nereden çok ateşkesi ihlal ettiler, nereden çok bu hatayı yaptılar, bu büyük yanlışı yaptılar, oralarda ceza kesilecek. Yani ceza kesilmesinin anlamı şu: topraklar alınacak. Evet, yeni topraklar alınacak. Karabağ'daki harekatın tümünü kapsaması bekleniyor. Rusya'dan çok aksi ve negatif bir tepkinin gelmesi beklenmiyor. Çünkü Ukrayna bataklığındalar. Askerlerimize başarılar diliyoruz. Hocalı'nın kurtuluşunu iple çekiyoruz. Hocavent iple çekiyoruz. Artık azat olsun. Tüm Karabağ azat olsun. Evet, gördüğünüz gibi şu anda karelerde görülen görüntülere bakarsanız Lavrov eli cebinde bekliyor. Katar Dışişleri Bakanı salona girecek. Katar Dışişleri Bakanı salona girmeden evet Lavrov şov başlıyor. Yine eli cebinde. Hatırlayın, Lavrov ilk Bayramov'un Moskova gezisinde Bayramov konuşurken basın toplantısında elini cebine atmıştı. Şimdi de aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Şimdi görüntülere bakarsanız bana hak vereceksiniz. Lavrov, Türkiye'nin dostu, Türkiye'nin müttefiki, Katar'ın Dışişleri Bakanı'na nasıl hareketlerde bulunmuş? Yazıklar olsun Lavrov. Görüntüleri izlemenizi istiyorum. Eli cebinde hala. Evet, Dışişleri Bakanı, Katar Dışişleri Bakanı gerçekten böyle bir karşılamaya hiddetli, böyle bir karşılamaya hiç de hoşuna gitmedi, gözlerinden belli. Evet, şu anda bakın. Evet, Lavrov sağ elini uzatıyor. Evet, bakan da sağ elini uzatıyor ama eli cebinde. Gerçekten çok büyük saygısızlık örneği. İnanılmaz derecede ve Katar Dışişleri Bakanı özellikle bu hareketten dolayı hiç de hoş bakmıyor. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi Katar Dışişleri Bakanı hiç de hoş bakmıyor. Lavrov gözüne bakamıyor. Bakın, ikinci şoku yaşıyor. Evet, Katar Dışişleri Bakanı ikinci şoku yaşıyor ve bu hareketle Lavrov işaret ediyor, ateşini ölçtür. Evet, ateşini ölçtür ve Katar Dışişleri Bakanı hala şaşkınlık yaşıyor. Bakın, şaşkınlık yaşıyor. İnanılmaz bir kare. Gerçekten kabul edilir olmayan ve insanı deli eden bir kare ve Katar Dışişleri Bakanı'nın bakışlarına bakarsanız beni çok daha iyi anlarsınız. Lütfen Katar Dışişleri Bakanı'nın şu anda bakışı her şeyi anlatıyor. Çünkü Katar Dışişleri Bakanı özellikle bu uygulamanın hiç de şık olmadığı görüşünde.
Buradaki ateş ölçme olayı eğer ülkede bir kuralsa, evet kuralsa, bu ateş ölçme olayında özellikle buraya gelmeden, kameralara gelinmeden gerçekleşebilirdi. Ama şu hareket hiç de şık olmadı. Bunun arka planına da değineceğiz. Evet, Katar Dışişleri Bakanı tabii ki şaşkın, heyet de şaşkın. Gördüğünüz gibi yani inan, bak Lavrov'un keyfi yerinde bakın. Lavrov'un keyfi yerinde. Yani yazıklar olsun. Evet, görüyorsunuz Katar heyeti hiç de hoşlanmadı bu durumdan. Lavrov yapacağını yaptı, keyfi yerinde. Gördüğünüz gibi hiç de hoş olmayan bir karşılama yapıldı. Evet. Gördüğünüz gibi Lavrov muradına erdi. Ama hiç de hoş olmayan bir karşılama gerçekten. Bugün Ruslar Kiev'i vurdular. Kiev'deki hava savunma sistemleri evet bir füzeyi etkisiz hale getirdi. Eldeki hava savunma sistemi yetersiz. Sayısal yetersizlik var. Ama bir haber var ki Ruslar bugün Harkov ve Sumi'ye, özellikle Mariupol'a yoğun bir ateş yağmuru oluşturdular. Zelenski de Putin'e meydan okumaya devam ediyor. Hastane ziyaretine gidiyorlar şu anda. Evet, Zelenski hastane ziyaretine gidiyor ve şu anda ülkesinde evet gazileri ziyarete gidiyor şu anda, görüntülere yansıyan evet birkaç kare. Bundan sonra da Ruslar aynı görüntüyü yaptılar. Onlar da hastanedeki yaralılarına madalyalar verdiler. Bu bir güç gösterisidir. Burada evet burada askerlerini ödüllendiriyor ve milli bilinci aşılıyor. Savaş ruhunu aşılıyor değerli izleyenler. Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Güzel bir yayın ve bu yayında sizlere Azerbaycan ordusunun sınıra sevkiyatından bahsettim. SİHA'lar hazır. Bakalım bu işten ne çıkacak? Ama Azerbaycan karlı çıkacak inşallah. Rusya zayıfladıkça biz çok daha güçlü olacağız. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.